Tamam. 1, 2, 3.
Hayır bir dakika, ben kamerayı koyuyordum ve selamlaşıyoruz ilk önce.
Ya ben burada duracağım.
Selam arkadaşlar.
Ben burada duracağım diyorum sana.
Bugün köpek balığı oynuyoruz.
Ya ben burada duracağım.
Evet. Ya Beynay sus.
Ben burada duracağım.
Ya sus.
Beyler, videoyu kendine gözüktür.
Ben ay.
Selam arkadaşlar.
Bekle ben onu. Ay.
Bakın.
Köpek balığı kim, köpek balığı?
Köpek balığı kim?
Boşver.
Hadi. Sensin.
1, 2, 3.
Hayır.
Tuttum.
Sayma. Oradan çektin. Hem de sarılıyordu.
Tuttum.
Hem de sarılmak vardı, unuttun mu?
Tuttum.
Hayır, sarılmak vardı.
Tutmak da var dedi.
Merhaba arkadaşlar.
Tuttum.
Tamam benim.
Ben ona kızacağım.
<laughs>
Kızdın mı ona? Yok. Çünkü ben burada duracağım, anlamıyor.
Kuzey aslında tamam.
Bekle bekle.
Herkese bir sürprizim var.
Ben öbürde ona tükür, tamam mı?
Bugün oyun gecesi videosu bu. Bir sürü oyun oynayacağız. Sadece köpek balığı değil. Arkadaşlar Kuzey'e bir şey yapmıyorum maalesef çünkü o süt oyuncu.
Dışarıda kavga mı oluyor? Dışarıda kavga oluyor.
İtiyorum çünkü.
Oyun dursun, oyun dursun.
Dışarıda kavga oluyor.
Gelin bir bakalım.
Nereye?
Ya her şeyde korkuyorsunuz pısırıklar.
Gel gel bakalım gel.
Ya.
Arkadaşlar zili çalıyorlar.
Şaka yapmıyorum. Bekle. Burada bitti bitti bitti.
Video çekiyoruz bu arada ve onu kanala atacağız. Kuzey kanal.
Evet, Yağmur da geldi.
Ya kim zile basıyor?
5 kişiyiz.
Kurtardı. Yiğit nasıl kurtardı?
Evet.
Az kalsın çarp.
Sanal konser.
Yastık savaşı.
Hayır, yastık savaşı değil, ev dağılıyor. 1, 2, 3.
He, Yağmur köpek balığı.
Parmakla.
Bak.
Yakalasana. Au!
Giden mutlu günüm. Sessizlik. Videonun önünden çekilir misiniz hanımefendicik? Bir dakika, saçımı toplayacağım. Bir dakika ama saçımı toplayacağım.
Tamam, bekliyoruz.
Hepiniz aynı yerde durmuyorsunuz ha.
Bu arada akşam yok.
Yapıyorum.
Bu arada
Versene bir kere, ver ver bir kere.
ya kuşu bırakın. Kuzey bak şimdi. Ya Kuzey şikayet ediyordu.
Bir iki Dedim. Dedim üç dedim. Üç dedim Volkan abi. Çekilin kuş geliyor. Beyler bırak kuşları.
Ya bırakın.
Beyler kuş ölüyor. Oğlum değişik değişik.
Bu kuş oyun bozanlık yapıyor.
Oynamıyor çünkü o.
Bir saniye ya.
Kapı Ya açma ama biraz da hile yapalım.
Beyler niye kuşun kafesini kapattın? Kuzey uçuyor ya. Kapı falan çalınca kapının oraya gitmesin diye.
Ya ben o gitmez, niye kapatıyorsun?
Tekrar sallanıyor. Bekle, kafes sallanıyor ya.
Ya Doğukan.
1, 2, 3.
Selamlar.
Hayır.
Dışarıdaydı, gördüm.
Dışarıda değilim.
Şu, bak şöyleydi.
Bakın arkada. Arkada yavru var.
Uy.
Ya Benay dursana.
Sivrisinek mi? Öyleymiş.
Ya Benay.
Ne oldu?
Çekil.
1, 2, 3.
Ama Benay ayağımın altında duruyor.
Ya mı? Üzgünüm ama sen.
Benay duramazsın. Hayır.
Ben ebedeyim.
Ya. Dur şurada benim
Kuzey nerede? Kuzey nerede? Kuzey.
Size şikayet ediyorum.
Kuzey nerede? Kimi şikayet etmeye gitti?
Hasta la vista baby.
Hiç kimse. Hadi başka bir oyun oynuyoruz.
Aa, ne yapıyorsun? Devlet çocuğum.
Arkadaşlar şimdiki video.
Arkadaşlar şarkı. Şarkı. Şarkı açalım.
Ya gelin.
Şarkı aç. Doğukan. Doğukan şarkı aç.
Tamam bir dakika.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Ya ben durun artık.